Okuyacın Mustafa, okuyacın, büyük adam olacın. Kimseye kendini ezdirmeye için. Sus ver. Hayır, baba. Mustafa Kemal Selanik. 600 yüz kocayı kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez. Vatan bizim vatanımız. Hürriyet de hakkımız. Hürriyet mi? Evet, hürriyet. <laughs> Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuğum. Şu Çanakkale boğazında onları durduramazsın. Ne olacak biliyor musun? Hiç istemiyorsun Mustafa. Evlenip bir yuva kurmayı... ...evde seni bekleyen bir hanımın bir sofra... <laughs> Gözlerini özledim. Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz. Vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Yetimdir bu abi yetim. Yetimden ne olur? Gör bak neler olur.